Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün yine sizlere güzel bir model daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu modeli bayan örgülerinde, bebek örgülerinde, şapkalarda kullanabilirsiniz. Harika, güzel bir model. Örgümün arka tarafı böyle. Örnek topluyor arkadaşlar. Toplayan bir model. Şöyle lastik gibi toplayan bir model. Bunu aralarda iki tane ters ilmek, model içinde iki tane düz ilmek olarak ördüm. Yani modeli kurarken 4 ilmek ve katları olarak yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi ben sizlere küçük bir parçada bunu göstereceğim. Bunun için orta kalınlıkta bir ip ve 3,5 numara şiş kullandım. Siz öreceğiniz örgünüze göre şişinizi ve ipinizi ayarlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar şöyle dediğim gibi ufak bir parçada başladım. Ben bir sıra ördüm. Şöyle ilk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters ördüm. İki tane düz. İki tane ters. İki tane düz. Bu düzlerden modelimizi düzlere kuracağım. İki tane model olarak ayarladım ben sizlere. Şimdi kenardaki ilmeklerimi de ördüm. Şöyle. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmedim. Düzleri düz olarak örüyorum. Tersleri ters olarak örüyorum. Toplamda 3 sıra olması gerekiyor. Şöyle. Şöyle ters örüyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar ben daha önce alt sıraya da ördüğüm için modelimi kuracağım. Bakın ilk ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki iki tane ters ilmeğimi örüyorum. İki tane ters ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Şimdi bu ters ilmek ile düz ilmek arasındaki boşluktan şöyle bakın 1, 2, 3. Üçüncü boşluktan şişimi geçiriyorum. İpimi doladım ve bir tane ilmek aldım. Şöyle ve ilmeğimi de diğer ilmeklerle aynı boyda olsun diye şöyle çektim. Sonra burada iki tane düz ilmeğim var.
İki tane düz ilmeğimi ördüm. Tekrar düz ilmekler ve ters ilmekler arasındaki boşluktan 1, 2, 3. Üçüncü boşluktan şişimi geçirdim ve bir tane ilmek aldım. İpimi bu tarafa alıyorum. İki tane ters. İpimi tekrar diğer tarafa aldım. 1, 2, 3. Üçüncü boşluktan ilmeğimi alıyorum. İki tane düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar 1, 2, 3. Üçüncü boşluktan şişimi geçirdim. Şöyle ilmeğimi aldım. Bakın şu şekilde tutup hafif çekiyorum. Yandaki ilmeklerle bu aldığım ilmeğin boyu aynı olsun. Tekrar ipi bu tarafa aldım. İki tane ters ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi ördüm. Evet. Böyle. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz ilmek örüyorum. Şöyle iki tane düz ilmeğimi ördüm. İpimi bu tarafa alıyorum. Ön sırada bu aldığım ilmeği örmeden şişime geçirdim. Sonra burada iki tane ters ilmeğim var. Ters olarak örüyorum. Tekrar bakın ön tarafta aldığım ilmeği örmeden şişime aldım. İpimi diğer tarafa aldım. Çünkü burada iki tane düz ilmeğim var. İki tane düz ilmeğimi ördüm. Tekrar ipimi bu tarafa alıyorum. Aldığım ilmeğimi şöyle örmeden diğer şişime geçirdim. Burada iki tane ters ilmeğim var. Ters olarak ördüm. Tekrar buradaki aldığım uzun ilmeğimi diğer şişime geçirdim. İpimi diğer tarafa aldım. Düz ilmeklerimi de örüyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. İpimi bu tarafa alıp iki tane ters ilmeğimi ördüm. Tekrar ipimi diğer tarafa aldım. Bakın burada aldığım ilmek, iki tane düz ilmek ve diğer aldığım ilmeklerim var. 4 tane ilmeğim var burada. Bu 4 tane ilmeği birlikte tutuyorum. Şu şekilde aldım. Şişimden çıkartmıyorum. Bakın şu şekilde. Sonra şu şekilde alıyorum.
4 ilmeği diğer tarafından, bakın önce ön taraftan almıştım. Şimdi bu şekilde 4 ilmeği birlikte alıyorum. Şöyle. İpimi bu tarafa aldım. 2 tane ters ilmeğim var. İpimi diğer tarafa aldım. Tekrar buradaki 4 tane ilmeğimi birlikte tutuyorum arkadaşlar. Ördüm. Bakın şişimden, bu taraftaki şişten çıkarmadım. Şöyle. Sonra da diğer tarafından örerek şişimden şimdi çıkarıyorum. Bakın. Şöyle. Kenardaki ilmeklerimi ördüm. Şu şekilde. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Düz ilmeklerimi düz örüyorum. Ters ilmeklerimi ters örüyorum. Bakın bu birinci sıram. İlk sırayı tersten başlıyoruz. Bu birinci sıramız. Şöyle. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Örgümün ön tarafındayım ve ikinci sıra. Tekrar tersleri ters, düzleri düz örerek sırayı tamamlıyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Üçüncü sıradayım ve tekrar düzü düz, tersi ters olarak örüyorum. Evet. 3 sırayı bu şekilde tamamladıktan sonra tekrar burada yaptığımız gibi burayı da göstereyim tekrar arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Bakın 1, 2, 3. Üçüncü boşluktan şişimi geçirdim ve ilmek aldım. 2 tane düz ilmeğimi örüyorum.
Tekrar 1 2 3 boşluktan ilmeğimi alıyorum. Şöyle ters ilmeğimi ördüm. Tekrar arkadaşlar 1 2 3 üçüncü boşluktan ilmeğimi aldım. Düz ilmeklerimi ördüm. 1 2 3 üçüncü boşluktan ilmeğimi alıyorum. Şöyle ipimi bu tarafa aldım ve kenar ilmeklerimi örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıra tekrarı ile modelimizi örmeye devam ediyoruz. Bitmiş hali de şöyle. Gerçekten çok güzel bir model. İstediğiniz örgülerde de kullanabilirsiniz. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.